Şimdi size ilginç bir deney gösteriyorum. Bir bardağa su koyacak, daha sonra bir bardağa viski koyacak, daha sonra ikisini üçüncü bir bardak kullanmadan birbirleriyle yerlerini değiştirecek. Şimdi bu sihir mi değil mi siz karar verin. Ben bu sihir numarasını ya da kimyasal deneyi herkes yapar diyorum. Öyle bizim Türkiye'de herkes yapar. Ve yabancılara sesleniyorum. Siz de gelin bizim yaptığımız numarayı yapın. Numara şu. Üç tarafı denizle çevrili, dünyanın su cenneti, iklim, iş gücü, toprak ve akademisyen bakımından hiçbir eksiği olmayan Türkiye nasıl olup da yurt dışına 4 milyon işçi gönderiyor. Ülkede 1,5 milyon işsiz var ve çalışanlar da geçinemiyor. Bu numarayı siz değil dünyanın tüm yurtdışıları gelse çözeceğini sanmıyorum. Neyse yine de birazdan Türkiye'nin sadece bir sene içinde başlıca ithal kalemleri olan ham petrol, bitkisel yağ ve yem alanlarını dışa bağımlılıktan kurtulup hem de işsizlik sorununu sadece koordinasyon eksikliğini gidererek çözebileceği 5 profesör ve çeşitli uzmanlarla hazırlanmış bir proje sunacağım. Şimdi evet görüyorsunuz tekrar bardağa su koyacak, öbür bardağa viski koyacak. Aslında tabii yani sihir Türkiye'yi kısa zamanda zengin yapmakta ya da işsizlik sorununu çözmekte ya da işte dışa bağımlılıktan kurtulmakta değil. Bunları çözememekte. Çünkü bunların bütün olanakları var. Birazdan o konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Evet, suyunu ters çevirdi. Arada çok az boşluk bırakacak. 10 dakika içinde viski üste çıkacak, su alta gelecek. Bence bu deney yapmayın çünkü viski içersiniz. Bir de viski alkol <laughs> zararlı bir şey. Hiç <laughs> sadece işte öylesine malayane bir gösteri bu. Yani iki tane belki yoğunluğu farklı olan şeyin yer değiştireceğini gösteriyor. Sihir adı altında aslında basit kimyasal bir deney. 10 dakika içinde gördüğünüz gibi yer değiştirdi. İyi günler. <clears throat> Soya fasulyesi dünyada stratejik ürün olarak bilinen yaklaşık 200 milyon tona artık üretim bulan bir ürün. Türkiye'de ise bunun hala farkına varılmış değil. Türkiye'nin birinci ithal kalemi olan petrol, yani yaklaşık 4 milyar dolarlık ham petrol, ikinci ithal kalemi olan bitkisel yağ yaklaşık 600 milyon dolar ve yem sanayimizin ithal ettiği yemi Türkiye'de soya üretimi olarak üretilse hem dışa bağımlılıktan kurtulacak hem de işsizliğe çok kısa süre içinde, belki bir sene içinde çözüm bulunacak. Türkiye'nin üretimi şu anda 30 ile 50 bin ton arası. Halbuki Brezilya dahi 30 ve Arjantin 30 milyon tondan 50 milyon tona çıkarttılar. Türkiye 10 milyon ton ekse 50 bin ton soya bir aile yıllık 4 kişilik bir ailenin yıllık giderlerini karşıladığı için yaklaşık 200 bin aile 800 bin kişiye bir senede iş imkanı açılacak. Bu ise tabii 20 milyon ton olursa iki misli işsizlik tamamıyla çözülmüş olacak.
Şu anda Amerika Soya Derneği çok iyi bir 1924'te Türkiye Cumhuriyeti ile beraber kurulmasıyla birlikte organize olmuş bir şekilde örgütünü kurmuş. Türkiye'de Beşiktaş'ta bürosu üzerinden Türkiye soyayı satıyor. Biz de tabii dışa bağımlı bir şekilde yaşamaktan <laughs> mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Bunları yapacak, gerçekleştirecek toprak, alan, iklim, hocaların hepsi mevcut. Web sitemde var. Ziyaret edersiniz.